Reenkarnasyonu birebir yaşadığım bir olay anlatmak istiyorum size. 30 Ocak 1975 ilk sivil uçak kazasında hayatımı kaybettim.
Onun öncesinde nasıl bir yaşantınız vardı?
Ben 70'li yıllarda Malatya CHP milletvekilinin oğluydum. Öldükten sonra, o kazada hayatımı kaybettikten sonra kendimi bu yeni dünyada yeni bir ailenin yanında gördüm.
Peki öldüğünüzde ne hissettiniz? Yani hala bilinciniz yerinde miydi?
Öldüğümde tamamen öldükten sonraki hayatımı da çok net bir şekilde hatırlıyorum. Denizden çıkarılışımı, cenaze namazımın kılınışı, cenaze töreninin hazırlanması, nasıl kefenlendiğimi, nasıl tabuta konduğumu, yıkandığımı ve mezara defnedildiğimi çok net bir şekilde hatırlıyorum. Onun ötesinde ruhumun mezarımın başında, cesedimin başında bir süre kalarak mezar ziyaretlerine gelen özellikle annemi çok net bir şekilde görebildiğimi, duyabildiğimi ama hiçbir şekilde cismi, fiziki duyguları ve hisleri yaşamadan tamamen böyle kuş bakışı bir açıdan görüyordum. Hatay'ın Defne ilçesine bağlı bir mahallede yaşayan bir ailede doğmuş olarak gördüm. Ve 10 yaşıma kadar kanayan bir yarayla birlikte şarapnel parçasının sol göğsümün altına denk gelmesiyle bu şekilde bir yara ile doğmuşum. Benim ilk konuşma dilim çevremizde hiçbir şekilde Kürt insanımızın olmadığı bir bölgede doğmama rağmen ilk konuşma dilim Kürtçeydi benim. Ben ilk önce Kürtçe konuşmaya başladım. Yeni ailemle hiçbir şekilde iletişim kuramadım. Bizim burada genelde Türkçe ve ana dilimiz Arapça olarak kullanılır ama ben Kürtçe konuşmaya başladım. Çünkü ben bir önceki hayatımın etkisinde kaldım. Bayağı bir etkisinden kurtulamadım diyebilirim. Benim zihinsel ya da fiziksel herhangi bir özrüm, bir eksikliğim yok Allah'a şükür. Ama birebir yaşadığım için sizinle paylaşmak istedim.
Efendim, reenkarnasyona inanır mısınız?
İnanıyorum, evet. Ben önceki hayatımda ava gidiyordum sürekli. Bir arkadaşımla beraber avlanıyordum. Silahımla kuşu vurdum. Normalde hep de köpeğim giderdi, yani her vurduğumda gidip getirirdi kuşu. Bu sefer vurdum, köpek gidip getirmedi kuşu. Sinirlendim ben. Silahın dipçiyle köpeği vururken yanlışlıkla elim tetiğe çarptı. O esnada kendimi vurdum. Öldüm işte. Doğduğumda, diğer ailemde doğduğumda karnım yırtıktı. Doğduğumda karnım yırtıktı. Hastanede yattım işte 6-7 ay boyunca. 7 aylıkken falan konuşmaya başladım, her şeyi hatırlıyordum yani, anlatıyordum her şeyi.
Bir önceki yaşamımızda
Bir önceki yaşamımda ne olduysa, ne bittiyse, nasıl kendimi vurduysam her şeyi hatırlıyordum, her şeyi konuşuyordum. Sonra işte annemler, ailem korkmuş diğer aileme geri dönmeyeyim diye büyüdüğümde. Hocaya mı artık nereye götürmüşler beni, sildirmişler hafızamı. Yani şu anda tam olarak her şeyi hatırlamıyorum ama yanımda olan arkadaşım her şeyi hatırlıyor, her şeyi konuşuyor. Yani bu şeyin olduğuna inanıyorum. Var, gerçek bir şey bu, ben yaşamışım.
Bu mesela doğduğunuzdan beri var mı?
Şuradan şuraya kadar. Ben doğduğumda yırtık doğdum zaten. Yani doğar doğmaz şura yırtıktı, bağırsaklarım dışarıdaydı. Direkt ameliyata geçtim. Yani yaşama şansım çok azdı. Doktorlar da yani ihtimal diyordular yaşamama. Allah'a şükür yaşadım, yani hayattayım. Yani bu şey var, ben bu şeye inanıyorum, yaşamışım da, yaşayan arkadaşlarım da var.
Bir önceki yaşamında isminiz neydi?
Cüneyt Çakmak.
Şimdi?
Onurcan.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.